Aslında sarnıçlardan bir başlamak istedim. Çünkü Bodrum'un temel özelliğini gösteren su sarnıçlarımız bugüne kadar kalmış Yarımada'nın her bir noktasında var. Bodrum'da toplam kaç tane sarnıç var? 467 küsur tane sarnıç var. Çünkü Bodrum tarımsal ve hayvancılık yönünden çok fazla kullanıldığı için Osmanlı döneminde, yani 1400-1522 yılından itibaren Osmanlı sarnıçları kullanıldı. Ama kesin olarak tarihi olarak biz bu tarihte diyemiyoruz. Net bir tarihi yok. Genelde hayvanları ve tarımlarda kullanıldığı için. Ama 467 sarnıcın yaklaşık 267 tanesi bu bölgede çok fazla. O yüzden yavaş yavaş. Burası aslında Etrim Kaledağ'ın üzerinde bir Syangela Antik Kenti vardır. Duymuşsunuzdur, gideniniz vardır belki. Etrim'in hemen üstündeki tepe, onun karşısında da Kaplan Dağı var. O da bir Leleg kenti. Ama ilk olarak Perslerin savaşından önce burada yaşıyorlardı, Syangela. Syangela'nın anlamı ne? Siya, kral, Gela, mezar demek. Yani bir kral mezarı varmış. Kentin ismi de buradan geliyor. Bütün tepelikler şu anda çiftlik evleri surun dışında yapılıyor. Bir savunma anında en korunaklı nokta Akropol dediğimiz bu nokta oluyor. Arkadaşımızı takip edebilirsiniz. Yeşilli.
Hani alıp taşımamış. Kayayı direkt işlemiş. Şu taşları da kesip üzerine koymuşlar. Bu taşlar kapaklarla kapatılıyor. Şu da koridoru giriyor, ölüyü gömüyor, kapıyı kapatıyor. Tekrar karısı ölürse kapıyı açıyor, tekrar gömüyor. Öyle armağanını koyuyor. Çünkü ölümden sonra yaşam var onlar için.